Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Ant-Man güncellemesini sonunda aldık. Şimdi Ant-Man güncellemesine geçmeden önce oyunda neler yaptık biraz onlardan bahsedeyim. Bu hikaye görevinin boyutsal çarpışma kısmında sandık açtım bayağı bir. Buradan bana bir sezgi CTP geldi. Onu da White Fox'a taktım, bütün değerlerini fullleyip. Bayağı güzel oldu bu benim için. Onun dışında bir de şöyle bir şey var. Nisan ayının son haftasına doğru oyunun yıl dönümü güncellemesi var. 8. yıl dönümü güncellemesi gelecek muhtemelen. O zamana kadar daha doğrusu kristallerinizi saklayın. Kristallerinizi harcamayın hiçbir şekilde. Şu anki güncellemede de karakter almayın. Çünkü o zaman %50 kostümler indirim geliyor. Onun dışında kart açma, CTP açma sandıklarına indirim geliyor. Seçici kategori 3, seçici potansiyel gibi güzel şeyler alabiliyoruz. O yüzden o zamana kadar kristallerinizi saklamanızı tavsiye ederim. Şimdi gelen kostümler hakkında şöyle bir ufak bir konuşacağım. Şöyle yüzeysel konuşacağım. Bu çevik kahraman erkek. Şu an kullanılan aslında fazla bir şey yok. Hani Dormammu'da falan ne kadar iyi bilmiyorum. Ben şu anlık almayacağım. Çünkü alınan temel hasarı azaltır falan filan var. Yani zincir darbe tamam güzel ama diğer değişmiş yeteneklerinde de çok bir şey göremedim açıkçası. Ne kadar iyi olmuştur bilmiyorum. Test edeceğim ama bir bakacağım. Ona göre videosunu atabilirim. Modok kostüm aldı biliyorsunuz. Modok'un kostüm alması çok iyi oldu. Çünkü İttifak Savaşı'nın hem efsanevi modunda hem süper modunda bize ışın kötü lazım. Işın süper kötü lazım. Mephisto ve Magneto var şu an elimizde süper kötü olarak. Magneto'nun son kostümü kristalle gelmişti kış kostümü olarak. Şu an kapalı. O yüzden elinizde olmayabilir. Mephisto da pahalı bir karakter olduğu için aslında güzel bir alternatif. Ben bunun kostümünü alıp videosunu çekerim bu arada. Ama dediğim gibi Nisan'a kadar bekleyeceğim, Nisan'ın son haftasına kadar. O zaman alırım muhtemelen. Şu an zaten beni Mephisto idare ediyor. Onun dışında Wasp karakteri de bir güncelleme aldı. Wasp karakteri de ışın kahraman. Baş düşmanda gereksinimi karşılayan bir yer var mı? Şu an bilmiyorum ama anca orada kullanırız gibime geliyor bu karakteri de.
Şimdi bir kostüm bileti geldi oyuna. Bu kostüm biletini nasıl alıyoruz? Bundan bahsedeyim. Bu kostüm biletini para harcayarak alıyoruz. Yani gerçek paradan bahsediyorum. Çünkü güncelleme notlarında öyle yazmışlar. Etkinlik görevi ve yani para harcayarak diyeyim. Bu da 1750 kristale satılan kostümleri açmanıza yarıyor bu arada. Şimdi zaten ona tekrar değineceğim. Rehberli görev değişti. Rehberli göreve yeni bir yer geldi. Şöyle diyeyim ben size. Ben buradan direkt Demir Adam'ı seçtim aslında. Seçmeden keşke gösterseydim. Demir Adam, Ant-Man, ondan sonra Black Widow. Bu karakterleri buradan seçip son kostümlerini buradan %50 indirimle alabiliyorsunuz. Yani şu an Ant-Man'in %40 kostüm indirimi var. Bu rehberli görevden seçerseniz %50 indirimi var. Eğer Ant-Man'in kostümünü almak isteyen arkadaşlar varsa direktman rehberli görevden açsın Ant-Man'i. Direktman %50 indirimle buradan alsın. Ben Demir Adam'ı aldım kullanırım diye. Ant-Man'i şu anda kullanmayı düşünmediğim için almadım. Haberiniz olsun. Şimdi event notları yayınlandı. Biraz da event notlarına bakıp videoyu yavaştan bitiririz. Hemen şuradan eventlere geleyim. February New Update'e update daha doğrusu bakalım hemen şöyle. İlk olarak yeni kostümleri ve kostüm seçeneklerine %40'lık bir indirim gelmiş. Bunların üstünde fazla durmayacağım. Geçiyorum buraya. Bir etkinlik var şu an oyunda. Boyut görevini 10 kez tamamlayınca 30 enerji veriyormuş. Kart birleştirince falan filan. Çok önemli değil burası. Token biriktirmiştik biliyorsunuz. Token dükkanı geldi. En son yine token dükkanından neler alabiliriz? Oralardan da bahsederim. Hero basma görevi diyeyim. Karakterlerinizi yeni gelen karakterlere ne kadar geliştirirseniz size belirli ödüller veriyormuş. Çok önemli bir şey yok aslında. Geçiyorum o yüzden. Kristal ödülü vermiyor. O yüzden geçtim direktman. Her hesaba non karanlık taşı ve karanlık madde verecekmiş. Tamam. 7 gün geliş etkinliği var. 10 Ant-Man biyometriği, pardon 100 Ant-Man biyometriği, 100 Wasp biyometriği.
Güçlendirme puanı falan filan veriyormuş. Güzel. Geçtim. Yeni bir üret görevi varmış. Şimdi şöyle bir bakalım ne diyor buradan. Şimdi 20 tamamlama bileti ve 10.000 gold craftlayıp, yani üretip bir tane şu küpten veriyormuş bize. Tüpten yani. Bunu günde 5 defa üretebiliyormuşuz. Yani günde 10 defa ediyor. 2 tane veriyor çünkü bir ürettiğimizin başına. Günde 10 defa üretebiliyormuşuz. Şimdi bunlarla neler alabiliyoruz onlara bakalım. Toplamda 80 defa üretebiliyormuşuz bu arada. Yani 2 ile çarparsak toplamda 160 tane alabileceğiz buradan. Şimdi Molecular Assembly Chest demiş. Bunun 10 tanesini ve 100 gold birleştirerek bu kutudan alacakmışız. O kutudan neler aldığımızı herhalde yazmışlardır. Geçtim. Elimizdeki norm taşları işte enerji, çevik, dövüşçü, evrensel falan filan. Ve en son norm karanlık taşı da 300 tane. Bunların hepsine 300'er tane verip bir de 500 bin gold verdiğimiz zaman bize seçici titan kayıtları veriyormuş. Bence gereksiz. Bunu yapmayın sakın. 50 tane tüp istiyor çünkü sizden. Geçtim. 70 tane yükseltme kitiydi galiba bunun adı. Aynen. 500 tane de boyut enkazı ve 500 bin altın vererek mega bilet veriyormuş size. Mega rütbe atlama bileti veriyor. Bu güzel bu arada, değerlendirilebilir. En sonki ödülde 400 tane karanti madde, 500 tane non karanlık taşı ve 1 milyon gold artı 100 tane tüp birleştirerek de seçici kategori 2 veriyormuş. Bayağı iyi. Bu en son ödülü bu. Biz bunu almaya çalışacağız muhtemelen. Diğerlerini almayın. Diğerleri boş. Şuna birazdan geliriz ama diğerleri boşmuş. O yüzden diğerleriyle uğraşmayın. Direktman seçici kategori 2'ye odaklanın. Şimdi bu şuradaki sandıktan neler çıkıyormuş. Onları da şuraya yazmışlar. Şöyle mega kategori 2 bileti, kategori 2 bileti, 4 yıldız pasif artefakt atma şansı var. Mega yıldız atma bileti, mega rütbe atlama bileti daha doğrusu. Bence gereksiz yani çünkü bunların şansı bayağı düşük. Elinize genel olarak size karanti madde ve non karanlık taşı veriyor. Bence buna uğraşmayın. Direktman seçici kategori 2'ye odaklanın. Burayı da geçtim.
Şimdi ne demiş? Event Loyalty Points. Sadakat puanı event diyeyim. İşte bu da az önceki dediğim olay. 5 sadakat puanına seçici 6 yıldız karakter, 15'e bir şey veriyor, ikon veriyor. 35 tanesine uyanmış ISO 8, 65 tanesine premium kahraman sandığı, 95 tanesine de kostüm bileti veriyor. Bunu da dediğim gibi o bir paket aldığınızda o sadakat puanı doluyor ya, dönüyor ya etrafında. O işte ne kadar alırsanız o kadar artıyormuş. Burası çok önemli değil. Yani para harcayanlar için burası. O yüzden geçtim burayı da. Bir de bize bir kupon kodu vermiş. Şimdi bu kupon kodunu nasıl kullanıyoruz? Bilmeyen arkadaşlar için gösterelim. Şuradan ayarlara tıklıyorsunuz. Burada oyun gelir en başta. Şuradan bilgiye tıklayıp kupona tıklıyorsunuz. Ve şu baştaki MFF etkinlik kuponunu tıklayıp buraya Kuan nasıl yazılıyordu? Quantumania, Quantumania şöyle 100 kristal geldi. Güzel. Kristal vermiş. Hemen şuradan kristalimizi alalım. Şöyle. Bakım ödülleri var şurada. Bildirimden almayı unutmayın. Ben akşam kullanacağım bunu. Güçlendirme puanını Dormammu'da kullanırım. Bahsetmem gereken başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Sanırım yok. Etkinlik notları bu şekildeydi. Yine üreti falan geldiği zaman gösteririm tekrar nasıl olduğunu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.